Herkese merhaba. Hepimizin yakından tanıdığı, aydınlatıcı ve koyu renk görünümünü azaltan White Correct serisi Mart ayına özel çok güzel bir fırsat sunuyor bizlere. White Correct serisi arkadaşlar sizin de bildiğiniz gibi kum zambağı ve yosun özleri içeriyor. Bu özelliğiyle de hem koyu renklerin görünümünü azaltırken aynı zamanda yeni leke oluşumunun da önüne geçiyor. Evet, leke hepimizin problemi haline gelebiliyor. Güneş, genetik, genetik faktörler, hormonlarımızın etkisiyle ya da çeşitli ilaçların kullanımı gibi durumlar sonrası cildimizde leke problemiyle karşılaşabiliriz. Çözüm White Correct serisinde. Peki Mart ayında ne tür fırsatlara sahibiz derseniz, işte sekiz Mart biliyorsunuz Kadınlar Günü. sekiz Mart'a kadar White Correct serisi, ki bu serinin içerisinde neler var derseniz, işte